Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Dün Hasan Arat'ın lansmanı vardı biliyorsunuz. Lansmanın ardından TRT Spor'da da Serdal Adalı canlı yayına katıldı. Hasan Arat'ın sunumu gayet beğenildi. Beşiktaş taraftarının zaten Hasan Arat'a yönelik büyük bir ilgisi var biliyorsunuz. Sosyal medyada bu yönde bir tavır söz konusu Beşiktaş taraftarı nezdinde. Hasan Arat da dün gayet iyi çalışılmış bir şekilde, profesyonel bir şekilde sunum gerçekleştirdi. Tüm sosyal medya kanallarından naklen yayın yapılması da oldukça başarılı bir işti. Yani şu aşamalardaki titizliği, disiplini, her şeyin kusursuz olmasına olan dikkati bile aslında Hasan Arat'ın geleceğe dair emareler, ipuçları veriyor olabilir. Gerçekten neredeyse kusursuz bir yayın gerçekleştirildi. Çok iyi bir iletişim kampanyası yürütüyor şu an Hasan Arat. Dün lansmanda planlarını, programlarını bir saat içinde açıkladı. Daha çok gelir kaynaklarına, Beşiktaş'ın gelirlerini artırmaya yönelik vurgular yaptı Hasan Arat. Sanki biraz futbolla alakalı durumlar havada kaldı gibi oldu. Futbolla alakalı biraz projelerden bahsedebilirdi, vaatler verebilirdi. Çünkü karşısındaki aday Serdal Adalı biliyorsunuz daha çok popülist bir tavır sergileyen bir aday. Daha çok transfere odaklı bir başkan adayı. Kasada para yoksa parayı ben gerekirse cebimden koyarım diyen biri. Hasan Arat'ın lansmanının ardından Serdal Adalı çıktığı yayında yine projelerinden, planlarından pek bahsedemedi. Sorulara çok ikna edici yanıtlar veremedi. Akıcı bir şekilde konuşamadı. Hasan Arat'ın vaatlerine, planlarına yönelik eleştirilerde bulundu. Hatta bunlardan en dikkat çekeni de Hasan Arat daha hazırlıklı, 1,5 yıldır çalışıyor, hazırlanıyor. Ben bu kadar erken çalışmaya başlamam. Mevcut başkanın her zaman başarılı olmasını isteyen biriyim. Önceden bu şekilde başarısız olurlar da ben ortaya çıkarım gibi bir düşüncede hiçbir zaman olmadım dedi Serdal Adalı. Böyle bir eleştiride bulundu Hasan Arat'a ama eğer siz Beşiktaş başkanlığını gerçekten istiyorsanız her zaman hazırlıklı olmanız lazım. Tabii ki iyiliğini istersiniz. Hasan Arat da tabii ki Beşiktaş'ın iyiliğini istemiştir. Herkes iyiliğini ister. İstemiyorsa zaten gerçek gönülden Beşiktaşlı değildir. Ama bir de öngörü sahibi olmak diye bir durum var. Hasan Arat da bu yönetimin pek tabii yaptığı icraatlardan, aldığı kararlardan başarısız olacağını öngörmüş olabilir ve kendi hazırlıklarını bu süreçte yapmış olabilir. Bu da gayet anlaşılır bir durum. Dediğim gibi Hasan Arat daha planlı programlı görünüyor şu anda. Serdal Adalı sanki zorla onu seçime sokuyorlarmış gibi bir intiba uyandırıyor taraftar nezdinde.
Dün akşam yine TRT Spor'daki programda çok ikna edici yanıtlar veremedi Serdal Adalı. Akıcı konuşamadı. Biraz daha popülist bir tavır sergiledi her zaman olduğu gibi. Tabii kongre üyelerinin tutumu ne olur onu da göreceğiz. Diğer yandan Hasan Arat'ın da tabii ki güzel planları, projeleri var ama eğer futbolda başarı gelmezse biliyorsunuz bunları yapacak, bu planları gerçekleştirecek vakti de olmaz. Eğer futbolda bir başarı olmazsa Hasan Arat'ın da bu ortaya attığı, ortaya sürdüğü planların, vaatlerin hepsi bir anda boşa çıkar. Hasan Arat'ın da bunun tabii ki farkında olması gerekir. Herhalde farkındadır tabii ki, kendisi oldukça tecrübeli ve bu ülkedeki taraftarların başkandan beklentilerini biliyor, bakış açısını biliyor. Ama dediğim gibi dün akşam lansmanda Hasan Arat'tan en azından futbolla alakalı biraz vaatler olmalıydı. Projelerinden, planlarından bahsetmeliydi diye düşünüyorum. Serdal Adalı dün akşam Beşiktaş'ın borcu çok da diğerlerinin az mı? Diğerleri bu transferleri yapmıyor mu dedi. Fenerbahçe ve Galatasaray'ı kastederek tabii ki. Biz de yapacağız. Dünyada hiçbir sektör küçülerek büyüyemez. Biz daha da büyüyeceğiz. Stoper ihtiyacı olduğu için Sergio Ramos transferini yapardım. Böyle bir soru gelmişti dün akşam ve kendisi Ramos transferini yapardım dedi. Hem camia hem taraftarı mutlu olacağı bir futbolcumuz olurdu açıklamasında bulundu Serdal Adalı. Dediğim gibi Serdal Adalı zaten daha çok transfer odaklı bir başkan adayı, daha çok popülist vaatlerde bulunan biri. Ama şu anda Beşiktaş taraftarının da Hasan Arat'a yönelik daha büyük bir ilgisi mevcut. Daha planlı, programlı, daha iyi organize olan bir başkan adayı olarak görüyor Hasan Arat'ı. Ama tabii ki böyle bir başkan adayını istiyorsa taraftar gerekli sabrı da göstermesi gerekir. Çünkü Hasan Arat'ın ortaya attığı planlar, projeler çabucak gelişebilecek vaatler, projeler değil. Öte yandan Hasan Arat yine oldukça iddialı bir demeçte bulundu. Sanırım 4-5 sene içinde Beşiktaş'ın borcunu kapatacağım dedi. Bu oldukça iddialı, gerçekleştirilmesi çok zor bir vaat. Sürekli büyürken, para harcarken, transferler yaparken Beşiktaş'ın borcu her zaman olacak. Ama belki kendisi o büyük dağ gibi birikmiş olan borcu kastetmiştir. En azından onu azaltırım diye. Evet arkadaşlar, siz neler düşünüyorsunuz? Gerek Hasan Arat gerek Serdal Adalı ile alakalı görüşlerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmına paylaşın lütfen. Aynı zamanda videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Kartalın izinden gitmeye devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.